Herkese merhabalar. Bugün yapımı oldukça kolay, pratik ve inanılmaz lezzetli, güzel bir börek yapacağız. Böreğimiz için malzemelerimi buraya hazırladım ve bu böreği nasıl yapmışım, nasıl hazırlamışım buyurun hep beraber izleyelim ve yapım aşamasına geçelim hemen. Öncelikle burada bir çay kaşığı olacak kadar mayamız var. Kuru maya. Bir çay kaşığı kuru mayayı yoğurma kabıma aldım. 2 yemek kaşığı şekerini ekliyorum. Burada ılık suyumuz var. Ilık suyumuzu da ekliyoruz bir su bardağı ve karıştırıyorum. Mayamızı eritelim. 2 tane yumurtanın sarısını üzerine ayırdım arkadaşlar. 2 tane yumurtanın sarısını üzerine sürmek için ayırdım. Akını hamuruma, malzemelerimi ekliyorum. 1 yemek kaşığı sirke. Şöyle 2 yemek kaşığı olacak kadar yoğurt. Evet, bütün malzemelerimizi iyicene karıştıralım. Burada 5 su bardağı unumu hazırlamıştım. Unumu yavaş yavaş ekliyorum. Sonra hamurun kıvamına göre unu tekrardan ekleyebilirim. Şu kadar un kaldı arkadaşlar. Bunu eklemiyorum daha. Evet, tuzu ekliyorum. Demin tuz katmayı unuttum. Şöyle bir tatlı kaşığı olacak kadar tuz ekliyorum. Bir su bardağı da su aldım. Suyumu hamurun kıvamına göre azar azar ekleyeceğim. Hamurumu burada toparlayıp masaya alıp masada yoğurmaya devam ediyorum. Devam edeceğim. Evet. Hamurumuzu yoğurduk, toparladık arkadaşlar. Güzel, yumuşak, ele yapışmayan hamurumuz oldu. Şöyle ele yapışmayan güzel bir hamur oldu. Hemen hamuru beze yapalım. Şöyle 6 eşit parçaya böldüm. Şimdi bezeleri ezdim. Hemen tabak büyüklüğünde açıyorum.
Böreklerin üzerine sürmek için 2 tane yumurtanın sarısını kaseye aldım. Şöyle 1-2 damla da sıvı yağ koydum arkadaşlar. Çok az olacak şekilde de süt ekliyorum. Şimdi bu karışımı iyicene karıştırıyorum. Böreklerimizi yaptıktan sonra 20 dakika bu şekilde dinlendirdim. Önceden ısıtmış olduğum 200 derecedeki fırına börekleri verip pişireceğim. Evet, böreğimiz pişti. Evet, böreğin üstünü örtüp soğumaya bırakalım biraz. Evet, şimdi böreğimizin doku testine bakalım nasıl olmuş. Şöyle altı üstü güzelce kızarmış. Bu börek parmak yedirttirir. Denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyin, çok güzel oldu. İnanılmaz lezzetli.